Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Ebru Şahin'in yeni partneriyle olan fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımları sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.